Hz.Ömer radıyallahu anh namaza durdu. Zamm-ı surede İzâ zulziletil ardu zilzâle okuyor. Geldi geldi. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha. Gitti. Bir müddet sonra kendine geldi, tekrar ayağa kalktı. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha. Gene gitti. Olmadı bir türlü. Vakâlel insanı mâ lehâ'dan aşağı geçemedi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ahiretteki hali tasvir ediyor. Yeryüzü zangır zangır sallandığı zaman. Peki toprak içerisindeki madenleri, işte ölüleri, mezarları fışkırttığı zaman, yukarıya attığı zaman ve insan da وَقَالَ الْاِنْسَانُ ne oluyor ya? Her taraf allak bullak olmuş diye söylediği zaman Cenab-ı Hak devam ediyor, gidiyor böyle. Ahiret hali tasvir ediliyor ama yürek kaldırmıyor. Tumaninette bunlar var. Ondan sonra bakıyorsun tabiine geliyor, tebe-u tabiine geliyor. Hep aynı heyecan, hep aynı sükunet hali. Onun için sonra gelenlerin de onlar gibi olması gerekiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bu ümmetin ilki, ilk nesli neyle ihya olduysa, hangi hareketle, hangi ameli salihle ihya olduysa, son nesli de aynı şeyle ihya olacaktır buyurdu. İlk nesil ne yapmakla mutlu olduysa, bahtiyar olduysa, salah-ı hal sahibi olduysa, yani senden de çıtayı yakaladıysa, son nesli de aynısıyla olacaktır diyor. Yani bir değişiklik yok. Zünnun-u Mısri Kuddise Sirruh'un arkasında namaz kılan diyor ki, geldi namaza durdu, Allahu Ekber dedi gitti. Adam rüküye gidemiyor. Adam secdeye gidemiyor. Hatta öyle şeyler var ki yani abartıyor da zannetmeyin, kitapların yazdığı şeyler bunlar. Düşün ki iki rekatlık bir teheccüd namazı kılıyor. Birinci rekatını bir gecede bitiriyor. İkinci rekat öbür gecede bitiyor. İki rekatı bitiremiyor adam. Bizim namazlarımızda ne demek lazım? Artık herkes kendi muhasebesini kendisi yapsın.